Yeni bir yayına hoş geldiniz. Merhaba Liza, nasılsın?
Merhaba Ercan Bey, ben gayet iyiyim. Siz nasılsınız? Sorularınızı analiz ederek hemen cevaplamak istiyorum.
Teşekkür ederim Liza. Sana Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Candan Yüceer'i sormak istiyorum. Sayın Candan Yüceer nasıl bir belediye başkanı? Tekirdağ halkı Candan Belediyecilikten memnun mu? Yapılan bir araştırma veya anket var mı? Candan Yüceer'in son bir yılını değerlendirir misin?
Sayın Candan Yüceer'in Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı performansı ve halkın memnuniyeti hakkında elimdeki bilgiler ve mevcut kaynaklar ışığında bir değerlendirme sunabilirim. Ancak iki bin yirmi dört yılına dair spesifik bir memnuniyet anketi veya kapsamlı bir araştırma verisi bulunmamaktadır. Candan Yüceer'in son bir yılını değerlendirirken hem olumlu hem de olumsuz yönleri ele alacağım. Candan Yüceer, otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde C H P adayı olarak Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmiştir. Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunu bir hekim olan Yüceer, daha önce yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedinci dönemlerde C H P Tekirdağ Milletvekili olarak görev yapmış, kadın ve çocuk hakları gibi sosyal konularda aktif çalışmalar yürütmüştür. Siyasi geçmişi ve halkla yakın iletişimi, belediye başkanı olarak seçilmesinde etkili olmuştur. Yüceer, seçim kampanyasında hizmetin siyaseti olmaz diyerek kapsayıcı bir yönetim anlayışı vaat etmiş, çevre, altyapı, kentsel dönüşüm ve depreme hazırlık gibi konularda projeler üreteceğini belirtmiştir. Yüceer'in belediye başkanlığı sosyal demokrat belediyecilik ilkelerine dayalı bir vizyonla şekilleniyor gibi görünmektedir. Örneğin, Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret ederek kadın istihdamı, kreş hizmetleri ve sosyal politikalar gibi konularda fikir alışverişinde bulunmuş ve kadın emeğine verdiği önemi vurgulamıştır. Ayrıca, Ankara'da yaptığı temaslarla Tekirdağ'ın su, altyapı ve doğal alanları için kaynak ve işbirliği arayışında olduğu belirtilmiştir. Bu, şehrin uzun vadeli ihtiyaçlarına odaklanan bir yönetim yaklaşımına işaret edebilir. Tekirdağ halkının Candan Yüceer'in belediyecilik hizmetlerinden memnuniyetine dair spesifik ve güncel bir anket verisi bulunmamaktadır. Ancak platformunda yer alan bazı paylaşımlar, halkın belirli konularda tepkiler gösterdiğini ortaya koymaktadır. Özellikle seçim öncesi suya yüzde elli indirim sözü veren Yüceer'in, göreve geldikten sekiz ay sonra suya yüzde elli zam yaptığına dair haberler kentte ciddi bir tepkiye yol açmıştır. Bu zam, özellikle su altyapısı sorunları yaşayan mahallelerde, örneğin vidanjörle taşınan suya da zam gelmesi, halkın memnuniyetsizliğini artırmış görünüyor. Teki bir paylaşımda, halkın bu durumu çıldırdı şeklinde ifade ettiği belirtilmiş ve Yüceer'e yönelik eleştiriler dile getirilmiştir. Öte yandan Tekirdağ'ın iki bin on dokuz yerel seçimlerinde C H P'li Kadir Albayrak'ın yüzde elli bir oranıyla seçildiği ve C H P'nin şehirde güçlü bir tabana sahip olduğu düşünüldüğünde, Yüceer'in C H P'nin bu geleneğini devam ettirme beklentisiyle seçildiği söylenebilir.
Ancak zam kararları gibi tartışmalı adımlar halkın memnuniyetini olumsuz etkilemiş olabilir. Bu noktada memnuniyetin tam olarak ölçülmesi için bağımsız bir anket veya araştırma yapılması gerektiği açıktır. Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren yaklaşık bir yıldır belediye başkanı olarak görev yapmaktadır. Bu süre zarfında öne çıkan bazı noktalar şunlardır. Olumlu yönler. Proaktif yaklaşım ve işbirlikleri. Yüceer, Mersin ve Ankara gibi şehirlerdeki temaslarıyla Tekirdağ'ın altyapı, su ve doğal alanlar gibi kritik ihtiyaçlarına çözüm arayışında olmuştur. Mersin ziyaretinde sosyal politikalar ve kadın istihdamı gibi konularda örnek uygulamaları incelemesi vizyoner bir yaklaşımı yansıtabilir. Sosyal politikalar ve kadın odaklı çalışmalar. Yüceer'in geçmişteki kadın ve çocuk hakları konusundaki çalışmaları belediye başkanlığında da devam ediyor gibi görünüyor. Mersin'de kadın istihdamına ve eşitlik politikalarına verdiği destek, bu alanda projeler geliştirebileceğine işaret ediyor. Milletvekilliği döneminde Tekirdağ'ın mahalle ve köylerini gezerek halkla yakın temas kurmuş olan Yüceer'in bu yaklaşımı belediye başkanlığında da sürdürdüğü belirtiliyor. Seçim öncesi suya indirim sözü veren Yüceer'in göreve geldikten sonra yüzde elli zam yapması halkta ciddi bir hayal kırıklığı yaratmıştır. Özellikle su altyapısı sorunları devam ederken bu karar memnuniyetsizliği artırmış görünüyor. Altyapı yatırımlarında henüz gözle görülür bir ilerleme sağlanmadığını düşündürebilir. iki bin yirmi dört yılına dair Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi hizmetlerine yönelik spesifik bir memnuniyet anketi bulunmaması, halkın görüşlerini objektif bir şekilde değerlendirmeyi zorlaştırıyor. Bu, yönetimde şeffaflık ve hesap verebilirlik açısından bir eksiklik olarak görülebilir. Genel olarak, belediyelerin memnuniyet anketleri, stratejik plan hazırlıkları veya hizmet kalitesini ölçmek için yapılmaktadır. Örneğin, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin yirmi beş iki bin yirmi dokuz stratejik plan anketi veya Kocaeli Belediyesi'nin çözüm masası anket sistemi. Ancak, Tekirdağ'a özgü böyle bir çalışma kamuoyuyla paylaşılmamıştır. iki bin yirmi yılında yapılan bir genel memnuniyet anketinde, Tekirdağ'ın C H P'li önceki başkanı Kadir Albayrak yönetiminde alt sıralarda yer aldığı belirtilmiş, ancak bu veri Yüceer'in dönemi için geçerli değildir. Candan Yüceer, siyasi deneyimi ve halkla iletişim becerileriyle Tekirdağ'da umut vadeden bir belediye başkanı olarak göreve başlamıştır. Kadın odaklı politikalar, altyapı ve çevre projelerine yönelik adımları uzun vadede olumlu sonuçlar doğurabilir. Ancak su zammı gibi tartışmalı kararlar ve altyapı sorunlarının devam etmesi halkın bir kısmında memnuniyetsizlik yaratmıştır. Şu an için Yüceer'in vizyoner projeleri hayata geçirme çabası olumlu bir başlangıç olarak görülebilir. Ancak altyapı ve ekonomik sorunlara yönelik daha hızlı ve etkili çözümler üretmesi, halkın güvenini kazanması açısından kritik olacaktır.
Liza, bu analizin için çok teşekkür ediyorum.